Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün yine sizlerle dersimize devam edeceğiz. Bugün sizlerle T sesini öğreneceğiz. Neymiş sesimiz? T sesini öğreneceğiz. Şimdi tahtamıza baktığımız zaman minik bir tavşan görüyorsunuz. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Tavşanın uzun kulakları var. Hani bir şarkımız vardı ya. Tavşan diye sizlerle birlikte söylemiştik. Evet, şimdi T sesiyle ilgili çalışmalarımıza başlayalım. Öncelikle tahtamızda gördüğümüz resimlerde T sesinin geçtiğini söyleyeceğiz çocuklar. Öncelikle birinci resmimiz at. Bakın at. T sesi. İkinci resmimizde et. T sesi. Üçüncü resmimizde ot. T sesi. Mont, kışın üstümüze giydiğimiz, üşümemek için giydiğimiz paltomuza mont diyoruz. Tel, burada gene t sesini görüyoruz. An, ten dediğimiz zaman t sesini burada da görebiliyoruz. Artık anteni yazabiliriz çocuklar. Buradaki tüm harfleri öğrendik. Burada gördüğümüz bir iç çamaşırı at, let. Evet, atlet kelimesini de artık rahatlıkla yazıp okuyabiliriz. Bu gördüğümüz savaşlarda kullanılan tank. Buradaki t sesi. Evet. Evlerimizde rahatça oturabildiğimiz koltuklarımız var değil mi çocuklar? Koltukta da t sesi bulunmaktadır. Öncelikle bu resimle ilgili çalışmamızı yaptıktan sonra sizinle birlikte T sesinin nasıl yazıldığını görelim sevgili çocuklarım. Bu da nedir? Öncelikle düz bir çizgi çiziyoruz ve altına indiriyoruz. Birinci çizgimiz bu, ikinci çizgimiz bu. Bu büyük T sesidir çocuklar. Küçük T sesini ise gene bir çizgi indiriyoruz ve buraya küçücük bir çizgi koyuyoruz. 1 ve 2 şeklinde. 1, 2. 1, 2 şeklinde T sesini ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Sınıfımızda sevgili çocuklar bazı arkadaşlarımızın isminde T sesi var. Bunlar Tibet ve Bartu arkadaşlarımızın isminde T sesi var çocuklar. Bazı arkadaşlarımızın da soyadlarında var. Aren, Aras, Elif, Belis gibi arkadaşlarımızın da soyadlarında T sesi var. Şimdi sizlerle bazı harflerimizle T sesini birleştirelim çocuklar.
Bu sesimiz neydi? A sesiydi. Yanına T geldiği zaman ne olur çocuklar? At olur. Evet. Bu sesimiz neydi çocuklar? E sesiydi. Yanına T geldiği zaman ne olur sevgili çocuklarım? Et olur. Bu sesimiz neydi çocuklar? İ. Yanına T sesi geldiği zaman ne olur çocuklar? İt. Evet. Bu sesimiz neydi? O. Yanına T geldiği zaman ne olur sevgili çocuklarım? Ot. Evet. Şimdi ya bu sesimiz neydi? U. Yanına T geldiği zaman ne olur sevgili çocuklarım? Ut olur. Şimdi bunların tam tersini yazalım birlikte. Önce T sesini, sonra da A sesini getirdiğimiz zaman ne olur yavrularım? Ta olur. Önce T sesini getiriyoruz. Yanına E getirdiğimiz zaman ne olur çocuklarım? T olur. T sesini getiriyoruz. Yanına İ koyduğumuz zaman ne olur çocuklar? T olur. T sesini getiriyoruz. Yanına O koyduğumuz zaman çocuklar ne olur? To olur. T sesini getiriyoruz. Yanına U koyduğumuz zaman ne olur sevgili çocuklarım? Tu olur. Bunları hiç unutmuyoruz. Kelimelerimizi yazarken de sesimizi vererekten çalışıyoruz çocuklar. Şimdi tahtamızı bir temizleyelim. Tahtamızı bir temizleyelim. Tahtamızda şimdi değişik çalışmalar yapalım çocuklar. Şimdi et. Bu nedir çocuklar? Oku, sesinizi duyar gibi oluyorum. Et öğretmenim diyorsunuz. Et hecesine li ekini getirdiğim zaman ne oluyor çocuklarım? Etli. Evet, etli. Şimdi bu heceyi okuyalım. Nedir? At çocuklarım. Buna la hecesini getirdiğimiz zaman ne oluyor? At. La. İki kere de söylüyoruz. At. La. Peki bunu bir okuyalım bakalım. Ot. Lak hecesini getirdiğimiz zaman ne oluyor sevgili çocuklarım? Ot, lak oluyor. Mesela ne olabilir? Kız öğrencilerimiz saçlarını toplarlarken kullandıkları bir şey var. Nedir o da? To, ka. İki heceyi birleştirdiğimiz zaman ne oluyor çocuklarım? Toka kelimesini elde ediyoruz. Hani balık yemesini seviyor musunuz? Ben çok seviyorum çocuklar. Balık tutan balıkçılar ne kullanırlar biliyor musunuz? Hemen yazalım. Olta.
Evet, olta kullanırlar. Peki bizler hepimiz mutlu olmak için elimizden geleni yaparız. Ailelerimiz de buna katkıda bulunur. Belki şu anda salgın nedeniyle çok mutlu değiliz ama inanın çocuklar gene birlikteyiz ve mutluyuz. O yüzden şimdi bu kelimeyi yazalım mı sizinle? Mut, mut, lu. Ne oldu çocuklarım? Mutlu kelimesini elde etmiş olduk. Şimdi bunları arttırabiliriz. Dergimizden çalışacaksınız sevgili yavrularım. Bir iki de cümle yazalım, okuyalım. Ondan sonra hangi dergilerden çalışacağımızı sizlere söylemek istiyorum. Mesela Ali mutlu ol. Hadi birlikte okuduğumuzu düşünüyorum çocuklar. Ali mutlu ol. Evet. Mesela Kemal, Kemal omlet yedi. Evet. Hemen bu cümleyi de okuyalım. Kemal omlet yedi. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi bir cümle daha yazalım. Numan takla at. Evet. Numan takla at diyoruz. Bu cümleleri dergimizde göreceğiz çocuklar. Bu hafta çalışacağımız dergiler bu dergimiz. Öncelikle tanıtayım onu size. Bu dergimiz. Kitaplarınızı aldınız. Buradan U'yu işlemiştik biliyorsunuz. Şimdi neyi yapacağız? T sesini yapacağız. Buradan itibaren bu hafta çalışmalarınızı devam etmenizi istiyorum. Aynı zamanda Naz'dan da bu çalışmaları devam edebilirsiniz. Sonra Akıllı Sınıf dergimiz var. Akıllı Sınıf dergimiz çocuklar. Akıllı Sınıf dergimizden de T sesinin, T sesinin olduğu yerleri çalışırsanız buradan başlıyor. Buradan zaman zaman planlama yaparak çalışırsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.